Arkadaşlar merhaba. Bugün Hedvein arkadaşımla birlikte yarı int yarı S T R Priest ile full S T R Priest'in arasındaki farkı inceleyeceğiz. Ee, ikimiz de aynı şekilde bufflandık. Aynı şekilde S C'leri bastık. Yani ağaç atak S C, ağaç defans S C üzerimizde basılı. Normal buff aldık ikimiz de. Şu anda aşağıda gördüğünüz gibi Hedvein'de arkadaşlar üç bin iki yüz E P, iki bin sekiz yüz otuz dört mana var. iki bin iki A P var. Bende üç bin yedi yüz seksen beş H P, bin kırk iki defans, bin yüz A P, üç bin altı yüz altmış dört mana var. Head-, Hedvein'in üzerindeki setler arkadaşlar aşağıda gördüğünüz gibi sekiz letter set, e, Cleric bonus set, iki x Brawlers parça, Belt of George var.
Itemlarımı da yazdım ben alta kanka bu arada.
E, elinde Gunnar artı altı var. Benim üzerimdeki itemler de arkadaşlar iki tane Brawlers parça, üç parça Traveler set. Yine beltimiz aynı. Üzerimde görev çitinleri, elimde Halinator artı yedi. Kalkan olarak da şu anda artı dört Battle Shield var. Kanka sen bana bir tane vurur musun Muhammed? Muhammed'den beş yüz yetmiş beş, beş yüz altmış dört, beş yüz yetmiş üç, beş yüz elli. Yani ortalaması beş yüz altmış civarı. beş yüz yetmiş dörde kadar çıkıyor. beş yüz ellilere ka-, beş yüz altmış dörde kadar düşüyor. beş yüz altmış beş yüz yetmiş ortalaması var şu anda. Aynı şekilde ben vuracağım karşıya. dört yüz seksen iki, dört yüz doksan iki, dört yüz doksan bir. Bir de benim şöyle bir şey yapma şansım var arkadaşlar. Ben bu kalkanı çıkartıp bir saniye, o iyi tam kasada kalmış, <laughs> hemen geliyorum.
<laughs>
<laughs> Tokmağımızı aldık, tekrardan geldik arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Benim ortalamam dört yüz doksan civarıydı sanırım. Tekrardan vuracağım. Kitaplarımızı bastık. dört yüz seksen altı, dört yüz doksan. Aynen arkadaşlar. Benim şu an bu şekilde ortalamam dört yüz doksan civarı. Sen bir daha vurur musun kanka bana? beş yüz otuz bir, beş yüz kırk üç. Ee, Muhammed'in ortalaması da aşağıda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben ortalamayı biraz yükseltmek için elimdeki kalkanı çıkartacağım. Defansım bin yüz doksan, defansım bin kırk ikiden, e, sekiz yüz kırk sekize düşüyor. Elime artı sekiz Iron Armor takıyorum. Zehir hasarından faydalanmak için. Şu an bakın arkadaşlar. Demin dört yüz doksan vuruyordum.
Şu an beş yüz otuz sekiz, beş yüz kırk bir, beş yüz otuz. Yani neredeyse full S T R bir karakteri atağım yetişti gibi bir şey şu anda. Arada biraz fark illaki var. Ama benim manam daha fazla. Artı can daha fazla. Defans daha fazla. Tabii ben
yüzde onluk bir hasar artışı ekliyor bu arada. Gayet iyi ya.
yani şu şekilde deniyoruz. Şimdi şöyle bir şey. İkimiz bir adama farklı farklı damage'ler atarız. Bir adamdan farklı farklı damage'ler yeriz. Hani bizim burada videoyu almak istediğimiz şey full S T R versus yarı int yarı S T R. Hani yorumlarda şimdi belirtenler olur. Hani e, Hedvein'in defansı düşük, senin defansın yüksek. Hani bunun farkındayız. Sadece biz iki Battle Priest'i karşı karşıya getirmeye çalışıyoruz şu anda. Çünkü dediğim gibi kanka senin defansın düşük olduğu için benim düşük atakla sana böyle vurmam normal.
Hı hı.
Senin yüksek atakla bana böyle vurman normal. Benim de defansım yüksek.
Hı hı.
Şimdi tekrardan kalkanı giydim. Kanka ben sana bir malis atacağım. Malisli ben sana bir damage atacağım.
Tamam.
Bir de Annihilator'la kalkan varken elimde. yedi yüz yetmiş dokuz. Bir de kalkanı çıkartıp ekstra damage aldığımızda sekiz yüz elli, sekiz yüz yirmi altı. Kanka sen bana malis at vur istersen. Şaka gibi. <laughs> Şaka gibi değil mi kanka baktığın zaman ha?
Cidden bu kadar can defans bonusuna <chuckles>
<laughs> Ki senin elindeki item de yani baktığın zaman hatırı sayılır bir item kanka yani.
Yani iki bin altmış yedi A P'm var benim şu an verdiğin scroll'la beraber kanka. iki bin altmış yedi A P ile. <chuckles>
Kür aldım ben bu arada. Defans yük üzerimde ama küllüyüm.
Hı hı.
Şu an defansın kaç kanka?
Şu an ee, bir dakika. altı yüz on dört defansım var defle beraber.
Yok şey silince.
üç yüz on dört.
Benim kanka A C'siz defansım yedi yüz kırk iki.
Yani ben sana debuff atsam bile yine ortalama aynı hasarı yiyeceğiz.
At kanka bir malis. beş yüz on dokuza düştü benim.
Sen bana vur mesela.
Malisli mi malisiz mi?
Aynen. Aha. Yani yüz hasara yakın bir fark var arada. Neredeyse. O da en iyi ihtimalle en yüksek hasar vurduğunda.
Normalde
Aradaki A P farkı iki kat bu arada. Senin bin yüz civarı değil mi? Benim iki bin altmış. Yani iki kat A P farkı var.
benim bin yüz sekiz atak var kanka şu anda bende. Bir de şöyle bir şey de yapabilirim. Bak kanka ben mesela şu an üzerimdeki üç parça S T R'yi çıkartıyorum. Vitality set giyiyorum.
Ee, benim kanka canım üç bin dokuz yüz elli iki oldu. Defansım da birazcık yükseldi. Çünkü Traveller kırk defans veriyordu galiba. Şey defans veriyor muydu?
Bu altmış veriyor değil mi?
Bu altmış veriyor. Oradan bir fark oldu. Atağım bin yüz sekizden bin yirmi dokuza düşüyor bu şekilde.
Hmm, doksan civarı bir A P kaybı var.
doksan civarı A P kaybı var. Ama baktığın zaman H P'miz kaçmış? Buraya yazmıştık zaten. üç bin yedi yüz seksen beş H P'den üç bin dokuz yüz elli ikiye çıkıyor. Artı yirmi defans oynatıyor. Bir de şu şekilde sana vuracağım kanka. Demin Malis'i kaç vurmuştum ben sana? Şuradan bakayım.
yedi yüz doksan iki.
yedi yüz doksan iki. Yine Malis'ini atıyorum.
altmış civarı bir hasarın düştü. Kaç A P düşmüştü?
Evet.
yüz elli A P mi?
Yok kanka. bin yüz sekizden bin yirmi dokuza düştü. Yani hemen net bir rakam verelim.
doksan seksen civarı bir A P düşüşü var tahminimce. Düz hesap.
bin yüz sekiz eksi bin yirmi dokuz. yetmiş dokuz A P düşmüş kanka.
Yani.
yetmiş dokuz A P'de de işte aşağıda gördüğümüz gibi bir fark oluyor. Yani biraz daha tank oynamak isteyenler için bu şekilde de oynayabilirler. Tabii ben S T R bir Priest'e bu kadar demek çıkartıyorum. Sizin karşınızda bir warrior geldiği zaman yedi yüz vuramazsınız da beş yüz vurursunuz. Ondan dolayı çok fazla H P yapmaktansa bence S T R parçaları kullanmak daha iyi.
Evet.
Çünkü karakter normal bir Priest'e göre zaten bayağı bir ayakta durur bu şekilde. Yani benim elimdeki kalkan artı dört Battle Shield kanka şu. Bu kalkanı bir de biz ticket attık. Bu kalkanda da şöyle bir şey var. Diğer kalkanlarda da aynısı mı bilmiyorum. Artı beş Battle Shield koluna takıyorsun. doksan damage oynuyor kanka. Yani iki yüz küsür defans veren bir kalkanı koluna taktığın zaman adamın sana vuruşu doksan oynuyor. Biz geçen bunu magemizde denedik. Ondan sonra dedik acaba magenin koluna taktığımız için mi böyle? Sonra Priest'in üzerinde denedik. Yani Battle Shield artı beş adamın size vuruşunu doksan fark ettiriyor. Malisiz. Malis yediğiniz zaman fark oluyor. Malis yediğiniz zaman iki yüz elli civarı hasar farkı oluyor kalkanla. Ama malis yokken adamın vuruşu doksan oynuyor. Ki bence çok saçma kanka. Çünkü koluna iki yüz defans veren bir kalkan takıyorsun. Yani nereden baksan A C basmış gibi bir şey oluyor. Defans S C bastım varsay.
Aynen.
Yani bir kalkanın doksan damage etkilememesi gerekir. Çünkü ben A C'li veya A C'sizken atak daha fazla hasar alıyorum. Yani doksandan çok oluyor bu.
Bir de resist bonusları var.
Bir de aynen öyle. Bir de Holy Resist ki şu an zaten pozisyon resist pozisyon vuruyor.
Çoğu silah poison vuruyor. Aynen.
Şimdi arkadaş
Senin yaptığın build'de Warrior'la benim ufak bir not söyleyeyim istersen ben de. Senin yaptığın build Warrior'da V S atarsan iki taraf da birbirini kesemez tahminimce.
tabii ki
Hani bir vs birde ama asla ölmezsin slotta falan farm atarken mesela bir Warrior falan darlamaya gelirse. Asas'ta da aynı şekilde. Asas'ı alırsın bu arada. Mage zaten söylemiyorum. Priest Priest'te birazcık farklılık yaratabilir. Heal kaldırırsa karşı taraf ikiniz de yine döngüye girersiniz. Yani benim çıkarım bu şekilde, doğru değil mi?
Warrior'la Warrior'la şu şekilde oldu kanka.
Growing up in Cali, yeah, you know I love the weather. Limelight, hit 'em, and you know I handle pressure. I do what I want, so I'm never saying never. I get what I want, so they call me go-getter. Yeah, I know he does it good, but you know I do it better. So misunderstood, if she want it, then I let her. Everybody knows if I want her, then I get her. She gave me that look, yeah, she knows she thinks I'm clever. I don't think I do it good, no.
Bildiğin parazit malis atınca kanka Warrior falan tanımıyor.
<chuckles> Ya doğru doğru evet. Canını falan sildiysen seri seri beş yüz altı yüz de vursan ona. Priest tutamadıysa keser evet.
Ki ben full D B oynamaktan yanayım. Bu diğer oyundaki gibi S C fiyatları çok yüksek olmadığından dolayı burada ben oyuna başladığımdan beri full S C'li olarak geziyorum.
Aynen.
Ki zaten Priest D B oynadığın zaman genelde hani farm yapmıyorsanız arkadaşlar, P K'ya çıkıyorsanız buffer'la zor.
Kesinlikle.
Mecbur S C basmak zorunda kalıyorsun.
Zevkli de olmuyor zaten ya.
Çünkü kanka yağıyor, D B yağıyor zaten.
Hı hı.
Kür mü atacağım, buff mı basacağım?
Aynen.
Basamıyorsun.
Aynen öyle.
Şimdi kanka ben senden tekrardan bir buff alayım. Biz bir karşılıklı birbirimize vuralım bakalım. Ee, malissiz, hiçbir şeysiz. Neresi ağır basacak?
Tamam.
Şu üstümdekileri de sileyim. Ben bütün bufflarımı sildim kanka.
Tamam her şeyi atacağım ben sana. Bunu da atayım, senin işine yarar. <chuckles>
<laughs> Ben severim onu.
Balık falan basacağız mı? Yani V S gibi mi olacak bu, hasar testi mi?
Kanka nasıl yapalım? Ya burada şöyle bir şey.
Sen nasıl uygun görürsün.
Biz e, full S T R ile yarı int yarı S T R yarı e, half B P'yi karşı karşıya getiriyoruz. Normal V S gibi de atabiliriz. Hasar testi gibi karşılıklı da vurabiliriz.
Hı hı.
Sonuç olarak burada karakterleri deniyoruz. Yani bizim oyunculuğumuzu zaten herkes biliyor ortada.
Tamam. İkisini de yapalım istersen. Önce hasar testi yapalım son bir kez. Ondan sonra bir de V S deneyelim.
Tamam.
Hangi job ağır basacak?
Atakları bastım kanka. Ee, şunu da bastım.
Hı.
Ee, balık basmıyoruz. Sadece kanka skill pot dönüyorum.
Tamam. Go dediğinde başlarım ben.
Pardon. <laughs>
<chuckles> Güzel.
üç, iki, bir başla kanka.
Canım iki yüzden döndü.
iki yüzden döndü.
<chuckles>
Tamam. Şimdi geldim, tekrardan buff almam lazım senden.
Tamam, geliyorum hemen.
Balık olarak hangi balık kullanıyorsun kanka sen?
Red Snapper var bende. Çok P K'ya çıktığımda ihtiyacım olmuyor ya.
Tamam, ben de onu kullanıyorum.
Farm atarken de yeterli oluyor ya.
Şimdi Malis serbest mi? D B atmayacağım. Birbirimizi...
Sen şöyle yapalım. Şimdi normal V S atıyormuşuz gibi atalım. Hani her şeyini kullan. Bütün özelliklerini kullan. Çünkü senin char'ının zaten olayı o. Uzun süre hayatta kaldığı için her şeyini kullanabiliyorsun. Ölmüyorsun. Benim öyle bir şansım yok. En fazla malis atar sana koşarım ya da sen debuff attığında kür atabilirim ben.
Tamam kanka.
Her şeyimizi kullanalım. Bütün imkanlarla girelim bir de. All in yapalım.
Tamam. S C'li mi yapalım, S C'siz mi yapalım? Çünkü ben D B attığım zaman sen silineceksin.
Bas. S C'de basacaksın. Farm atarken falan S C basıyorsun zaten solo farmda.
Tamam, ben S C'ye dönüyorum kanka o zaman. Buff'ları siliyorum. Normal S C'ye dönüyorum ben.
Hı hı. Normal full performans yap abi. Her şeyini tam yap.
Tamam.
Muhtemelen benim char çok dayanmayacak çünkü sekiz yüz dokuz yüz canı kalacak büyük bir ihtimal. üç falan atarsın.
Şimdi bakalım kanka.
Yani öyle öngörüyorum, bakalım.
üç, iki, bir başla.
Uzaktan başlatalım ki.
Başla kanka, hazır.
Aynen. Tamam. <chuckles> dokuz yüz can kaldı. Kırma da yedik. Nice.
Bir yandan da şimdi bakayım ne kadar tutabiliyorum.
Ben aynen ona bakıyorum şu anda.
El düşme olayı da bu arada oluyor.
Priest'te oluyor mu ya? Ben Archer'dan başka biraz zor diyordum.
Demin düştü. Şimdi ben atağa geçiyorum bir de.
<chuckles> Oluru buydu zaten. dokuz yüz canım falan kalıyor sen bana debuff atınca.
Aynen öyle kanka, yani oluru bu. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi half B P'de yani parazitle oynuyorsanız birebir kaldığınızda S T R bir Priest'ten doğal olarak çok üstün oluyorsunuz. Çünkü canınız daha yüksek, defansınız daha yüksek. Artı fark ettiyseniz ben mana potu bir kere bastım. Yani mana potu basmak gibi bir derdiniz olmuyor. Ama full S T R'yken devamlı ya can potuyla ya mana potu arasında V S'de kalıyorsunuz.
Ben hazırım tekrardan.
Tekrardan geliyorum kanka. Manamı fullledim.
Yani senin altı yüz yedi yüz vurman benim defansım falan kırıkken iki atman demek zaten.
Şimdi başladım kanka.
<chuckles> Çok iyi ya. Cidden çok avantajlı bu arada. Farm atarken çok rahat ettirir o job.
Ka-, farm atarken şu şekilde kanka. Ee, nasıl söyleyeyim sana, ben farmı da denedim. Yaratıklara fazla vurmuyor. Yani işkence gibi bir şey oluyor.
Hmm.
Fa-, bu şekilde Knight'taki mesela şöyle bir şey var Knight'ta. Int B P yaptığın zaman deli gibi farm atabiliyorsun kanka. S T R'ye yakın vuruyor. İşte defans yüksek oluyor. Burada şöyle bir şey yapmışlar. Bilerek mi yaptılar bilmiyorum. Yarı int yarı S T R olduğun zaman yapabileceğin olay, çıkarsın P K'nı atarsın. Warrior gibi önde takımı da tanklarsın. Güzel damage de çıkartırsın.
Hı hı.
Boss'un altına girip ben Overlord'u tankladığımı biliyorum kanka. Yatmıyor çar.
<chuckles>
Ama kalkıp iş şeye döndüğü zaman, e, farm yapmaya döndüğü zaman yaratık kesemiyor. Eksisi o.
Hmm. Hadi gel son bir kez S C'li yapalım. Ben de bastım S C şimdi. Kür falan ben de kaldıracağım.
Tamam kanka.
Bir de öyle deneyelim. Bakalım dayanacak mı çar.
Bir öyle deneyelim.
Go dediğin an başlarız.
Şunları bir hazırlayayım. üç, iki, bir başla kanka.
Kür alamıyorum ki. O kadar hızlı vuruyor. beş yüz artı dört yüz yetmiş sekiz vurmuş. dokuz yüz can var zaten. Debuff yiyince.
D B deyince değil mi?
Hmm. Yani küre bile zaman kalmıyor. Yakınlaştığında zaten. <chuckles>
Kanka bir de bu kalkan iyi bir kalkan değil. Yani gerçekten unique sağlam bir kalkan taktığını düşün. Ve artı yetmiş levelde sen bunu düşün kanka.
Aynen. Aslında Kadir'den falan bir unique kalkan alabilirdik de. O uyuyordur şimdi. Judgment falan da deneyebilirdik.
Yani onun şeyine de bakmak lazım. Bu dediğim gibi mesela bak daha bunu da deneyelim. Hazır zaten kalkan kolumda. Kanka bana bir tane vur. altı yüz dört değil mi? Kalkanı çıkardım. Vur bana bir daha. altı yüz seksen dört.
seksen yetmiş.
Gördün mü? Demek istediğim olay bu arkadaşlar.
Aynen.
Hani elimizdeki şu yüz doksan dört defans veriyor bendeki şu anda artı dört olduğu için. Biz bunu artı beş ile denemiştik. Artı dördünü de şu an sizle deniyoruz. yetmiş damage fark ediyor kalkanı taktığım için. Yani ben şunu takıp yüz fazla vursam daha iyi anasını satayım.
<chuckles> Doğru bu arada. H P bonusu dışında bir artısı yok gibi.
Acaba diğer kalkanlarda bu şekilde mi kanka? Yani bu buklu ya buklu bu. Anladın mı? Ya bu çalışmıyor. Ya da genel olarak bütün kalkanlarda da aynı problem olabilir. Eğer öyle bir şey varsa o daha sıkıntı.
Gel kenara. Gel kenara bir de şunu dene bakayım. Aynı hasarı şey yapacak mı? Bunun yüz yetmiş dört gerçi, ondan yirmi def kırık da. Şunu da dene bir. Bakayım onunla aynı vuracağım mı sana?
Vur kanka. yüz
altı yüz on sekiz, altı yüz on dört, beş yüz doksan dokuz.
çıkardım.
Ne kadar fark etti?
altı yüz on sekiz, altı yüz kırk altı kanka, seninki de yirmi damage falan fark ettirdi.
O zaman kalkanların sağladığı defans çok çok, e, düşük ya.
<laughs> Yani
Skalası düşük herhalde onların.
işte bunu bir de unique kalkanları merak ediyorum. Çünkü on üç on dört G B kalkan satıyorlar. on G B kalkan satıyorlar. Acaba o kalkan ne kadar defans etkiliyor? Ya da üzerindeki anti defanslar çalışıyor mu kanka? Ona da bakmak lazım.
Düşünsene böyleymiş. Millet boşa para döküyormuş. Girmeyelim baba topa, milleti galeyana getirmeyelim aman diyeyim. Bir de gerçekten öyledir.
<laughs> Ya şey hata, oyun şimdi yeni bir oyun olduğu için kanka hatalar olabilir. Biz bildiririz.
Tabii canım, zaten deneme yanılma yöntemiyle değerlendirilecek, evet.
Yani biz bildiririz, onlar düzeltirler. Bu zamana kadar neyi bildirsek bir şekilde uzun sürede <laughs> düzelttikleri oldu ama geneli düzeliyor. Sayıyorum gene istiyorsan. Bir kere daha deneyelim.
Olur olur, tamam.
üç, iki, bir başla kanka. Bu arada ya şey bin yüz kırk defans oluyor şey patlayınca kanka.
bin yüz kırk da çok iyi bu arada. Oh. Yok abi yok, imkanı yok yani dayanmasının. Acaba farm atarken çok fark ediyor mu ya? Mob keserken S T R B P'den daha fazla fark ediyor mu?
Kanka ediyor.
Ya muhakkak ediyordur da hani oğlum bu kadar da olmaz dedirtiyor mu?
Yani ben kanka o dedirtiyor. Ben full S T R oynadım. Bende sekiz fabrik set vardı. Yine takılar aynıydı. Artı yedi Arch Sword vardı elimde.
Hmm.
Ee, yani şu şekilde fark ediyor daha doğrusu. Arch Sword'la bin beş yüz vuruyorsam yarı int yarı S T R iken Arch Sword'u giydiğimde bin iki yüz falan, bin yüz bin iki yüz yani üç yüz dört yüz damage fark ediyor. Ama şimdi sen üst üste vurduğun zaman onu gözle görülür bir şekilde fark ediyorsun açılan canı.
Hı hı.
Şimdi Annihilator'da kanka yarı int bir item olduğu için yani bunu full S T R deneme şansımız yok.
Anladım.
Eskiden olsa kalkanı tak koluna derdim. Annihilator sadece S T R istiyordu. Int istemiyordu. Şu an yüz otuz sekiz int istiyor. Şöyle göstereyim sana da.
Evet.
Eskiden olsa sadece S T R istiyordu. Tak kalkanı koluna kanka, git farmını at derdim ben sana. Full S T R'ye dön. Kalkan şeyde fark ediyor.
Hmm.
Yaratıklarda kalkanın defansı fark ediyor. Ama bu birebir adamlarda fark etmiyor. Ben ona da baktım. Yaratıkların vurduğu damage'ler kalkan etkiliyor yani.
Anladım.
Bak bu item kanka yetmişe kasarken de baksana yüzde kaç?
Bundan
Yüzde sekiz X P bonus.
Evet evet dual ikisini kullanan vardı. Yani yüzde on altı eksi arttırıyor diyordu.
Çok etkiler. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz Muhammed'le beraber zaten arkadaşız. Yani oyun içinde tek, devamlı paslaşıyoruz, görüşüyoruz. Ortak bir video çıkarmak istedik. E, full S T R bir Priest'le yarı int yarı S T R bir Priest'in arasındaki farkı sizlere gösterdik. Farm yapmayı düşünüyorsanız kesinlikle full S T R Priest çok çok ağır basar. Ama ben C Z'de boss kovalıyorum. P K atıyorum. P K'da işte tek yemek istemiyorum. Çünkü Priest bir anda arada kalabiliyor. Buranın akşam saatlerinde P K'sı da çok yoğun oluyor. Yani half B P baya baya ağır basar arkadaşlar. İtemleri de şu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi e, Vitality seti taktığımızda canımız da defansımız da yükseldi. Ama vurduğumuz damage bu sefer düşüyor. S C'li iken şu an benim üç bin iki yüz seksen beş canım var. Senin S C'li canın kaç kanka?
iki bin yedi yüz.
Yani full S T R bir Priest'te iki bin yedi yüz can. Half B P'de üç bin iki yüz seksen beş can var arkadaşlar. Bayağı bir fark var arada. Bu şekilde rahat rahat oyununuzu oynarsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Muhammed, senin ekleyeceğin bir şeyler var mı kanka?
Beğenmeyi unutmasınlar abi. <laughs>
<laughs> Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Zaten ortak olarak atacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.